Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynuyoruz. Şimdi prisoner olalım. Evet. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Bu adam ne yapıyor ya? Ha, yok oldu. Buraya gitti herhalde. Neyse şimdi buradan çıkalım. Bu hapishaneden kurtulmamız lazım. Burada bizi dövüyorlar bizi burada. Polisler bizi dövüyor burada. Buradan kaçmamız lazım. Dominus adam da burada. Şimdi şuradan kaçacağız. Şimdi bir tane helikopterimizi spamlayalım. Buradan suçluların mekanına gitmemiz lazım. Hemen kaçalım. Sonuçta polis var mıymış? Hiç polis yok. Güzel. Biz bayağı bir yerleri hüpletiriz şimdi. Şimdi buradan dümdüz ilerlememiz lazım. Hırsızların mekanı çünkü orada. Alışveriş merkezinin üstünden gidiyoruz. Kar yağıyor şehre, çok güzel. Evet, aşağıda birisi araba sürüyor. Hemen biz de inelim. Kendi üzerimizi bir giyinelim şimdi. AK-47'yi alalım, pompalı. Şu tabanca değil de şunu alacağım. Bu taramalı hem daha güzel. Şimdi buradan ben şeye gitmek istiyorum. Piramite. Piramit çünkü aralarında en çok veren piramit. En zoru da o ama ben alıştım. İnşallah böyle dedim ama ölmem. Bakalım, çok güzel yağıyor kar. Gördüğünüz gibi. Yanımızdan uçak geçiyor. Şehir bir bulamaça bulanmış. Bir şey olmuş değişik. Bakalım. Hiç süper kahraman da yok. Burası boş. Normalde burası süper kahramanların yeri de şurada ne var böyle? Adacık. Şimdi oha, kare olarak gözüküyor. Bu ne böyle olmuş? Bak. Düzeldi. Yüklenmedi nedense. Şimdi indik.
O gözümü aldı buranın ışığı. Ama bu neden böyle? Çok değişik. Bak bir şey oldu galiba. Şimdi şöyle. Hop. İşte bu. Şimdi koş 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 koş. Çok dikkatli olmamız lazım. Bunlar çok fena. Koş koş. Bu ateş de bizi yakmasın. Bronzlaşmak istemiyoruz. Hop. Bir sönemedi. Heh. Koş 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 koş. Burada toplar yuvarlanıyor. Hop hop. Oha. Yanımıza kadar geldi. Buradan. Bunun neden bu kadar çok mor gözüküyor? Çok değişik. Acayip bir yere geldik. Oh. Dikkatli olmak lazım burada bunlar. Bizi değerse 1000 derece top bunlar arkadaşlar. İşte ganimeti bulduk. Buradan altınlarımızı, elmaslarımızı toplayalım. Güzelce her şeyimizi toplamak lazım. Bu alınıyor mu? Oo, bunu da çalalım. Bu güzel para eder. Bu sandıktan da silah alınıyordu galiba. Anahtar çıkıyor bundan. Hı. Anahtarımızı da aldık. 15 tane alma hakkımız var. 15 tane almamız lazım şimdi. 14 oldu ve 15. Şimdi ilerleyelim. Burada dikkatli olmamız lazım. Şöyle arkamıza bakalım. Kafamıza taş yağabilir. 1000 derece top bunlar. Böyle ilerleyelim. Obo. Yanımıza geldiler. Çok fazla gelmeye başladı. Hemen şuradan bir toplayalım. Mükemmel. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Bug oldu. Değişik bir şey oldu. Of. Neyse bir silahımızı tekrar alalım. Yapacak bir şey yok. Anahtar da almıştım. Ne güzel silah alırdık. Maskeci de var şurada. Şimdi bu sefer de o zaman gece kulübü açık mı? Gece kulübünü soyalım. Soyuyorlar. Hemen hızlı olmamız lazım. Hemencik.
Şimdi burayı da soyduktan sonra birazcık süper kahraman olalım. Sonra da burayı, bu Mad City şehrini koruyalım. Süper kahraman olarak. İlk başta soygun yapıyoruz, ondan sonra şehri koruyoruz. Çok acayip. Tekrar soymazsa burayı soyardım da olmuyor. İkinciye tekrar yapılmıyor. Burada pankartlar falan var, bir sürü ekrana. Ya koş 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 koş. Hemen kapanmadan hızlı olalım. Burayı soymuşlar, ne zamandır soyuldu bilmiyoruz. Maskemiz de şekil. Buradan jetpack alalım, kolaymış. Yeşil yeşil kırmızı kırmızı. Hemen aklımızda tutalım. Yeşil yeşil kırmızı kırmızı. Tamam, kolay. Easy. Hop. Bunlardan da ölmezsek ölmeyiz herhalde bu parkurlardan da bu. Kolay. Yeşil. Yeşil. Kırmızı. Kırmızı. Tamam. Şimdi buradan şu parkurları da geçersek bu işte en zoru. Hop. Tamam. Çok kolay şekilde geçtik. Şurayı. Kartımızı alalım. O kadar yaptık. Bu patronun, buranın kartı. Şimdi bununla havaalanına gidip jetpack alacağız ve uçacağız. Buradan 6000 veriyordu galiba. Buraları şöyle. Sanki bir yerlerden süper kahraman sesi geliyor ama tam anlayamadım. Nerede ben? Bir dakika. Tamam. Devam edebiliriz. Hop. Adam bakın burada haşlandı lazerde. Mor lazer o. Mavi lazer. Oyunun sesi bana çok fazla geliyor. İnşallah videoda fazla gelmiyordur sesi. Eyvah! Süper kahraman. Süper kahraman. Öl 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 öl. Öl süper kahraman. Dur tamam. Dur tamam, yapma. Bir şey yapma lütfen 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 lütfen. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Yapma yapma yapma. Yapma. Öl be adam.
O da kaçıyor. Canı az kaldı galiba. Ya arkadaşım sen de ölebilir misin? Allah! <gasps> Şansa bak. Şansa bak, şansa bak. Hayır, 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 hayır. Koş. Koş, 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 koş. Yakalayamaz ki. Şimdi buradan şöyle gidelim. Bu soygunu da yaptıktan sonra videomuz bitiyor. Hop. Tamam. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.